Fenerbahçe, Galatasaray'ın da gündeminde olan Nijeryalı kanat oyuncusu Ademola Lookman için tüm imkanlarını seferber etti. Saray'ın da ilgilendiği Ademola Lookman için Fenerbahçe bütün imkanlarını seferber etti. Yönetici Ertan Torunoğulları, sportif direktör Devin Özek ile birlikte bu hafta İtalya'ya giderek Atalanta ile görüşecek. Pazarlıklar sürüyor, Sarı Lacivertliler, 40 milyon avro talebi 30 milyon artı bonuslara indirmeyi ve transferi hafta sonuna kadar bitirmeyi hedefliyor. Anlaşma sağlanırsa Lookman, Afrika Kupası'nın ardından direkt İstanbul'a gelerek imza atacak.